Bacon doğayı doğru anlamlandırmak için aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Bacon, insan zihnini kuşatan ve bu sebeple onun doğayı tam olarak anlamasını engelleyen doğal eğilimleri ve kusurları açıklamıştır. Bu engellere idol adını verir. İdol nedir? Baştan söyleyeyim hocam. Ön yargı. Bunu da bir yere not almış olalım. Devam ediyoruz. Toplumsal bir varlık olan insan çevre tarafından bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde biçimlendirilir, kalıplara sokulur. Bu kalıplar insanın görüş alanını bozar. Bu sebeple doğayı anlamak için ilk yapılması gereken bu idollerden, bu kalıplardan, bu ön yargılardan kurtulmaktır. O halde neyin önemini vurguluyor? Tabii ki nesnel yaklaşımı vurguluyor. Cevap Adana'dır hocam. Bu görüş aşağıdaki felsefi akımlardan hangisine aittir? İnsanın amacı iyi yaşamak olmalıdır ve iyi yaşamak için de doğru davranmanın bilgisine ihtiyaç vardır. İnsanı bu amaca götüren tek yol ahlaktır. Doğru bir düşünmeyle ölçünün doğada gizli olduğunu gören insan için iyi yaşamanın yöntemi belli olur. Çünkü doğa yasalarına uyum sağlamak insanı iyi bir yaşama kavuşturacaktır diyor. Acaba hangi okul ya da hangi yaklaşım? Tabii ki hocam Stoa okuludur. Eğer ahlak felsefesinden bahsediliyorsa, doğaya uyum varsa, boyun eğme varsa Stoa okulunu işaretliyoruz. Cevap Bursa'dır. Parçadan yola çıkarak Locke'un siyaset görüşüyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Locke'a göre insanlar en başta hukukun ve iktidarın sağladığı avantajlardan yoksun olarak hipotetik bir doğa hali içerisindedir. Böyle bir doğa halinin dezavantajları insanların hukukun ve devletin yönetimi altına girmeleri için gönüllü olarak bir araya gelmelerine neden olur. Bir sözleşme etrafında toplanan ve artık yurttaş durumunda olan insanlar bu sayede hem doğa halinin belirsizliklerini ortadan kaldırmış hem de bireysel haklarını koruyacak kurumlar yaratmıştır. Yani insanlar ne yapıyor? Bu doğa halinin belirsizliklerinden kurtulmak için devlet denilen kurumu ortaya çıkarıyor. Niçin? Bireysel haklarını korumak için. Şimdi şıklara bakabiliriz. Adana ortak mülkiyet fikrini ortaya atmış mıdır? Hayır hocam. Ne sosyalist bir sistemden bahsettik, ne komünist sistemden, ne Marx'tan bahsettik. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Cevap direkt olarak Adana'dır. Peki Bursa'ya da bakalım. Devlet yapay bir kurum mudur? Evet, sonradan ortaya çıktığına göre tabii ki yapay bir kurumdur. Peki yönetimin temel hakları koruması gerektiğini kabul etmiş midir? Evet hocam. Nereden biliyoruz? Bakın buradan. Peki devlet çatısı altında olmanın yararları, avantajlarından bahsettik mi? Bahsettik. Peki bireyin hak ve özgürlüklerinin korunması gerektiğinden bahsettik mi? Evet. Son paragraf zaten her şeyi söylemiş. Cevap Adana'dır. Bu bilgilere dayanarak Marx ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Marx, Hegel'in diyalektik idealizmini tersine çevirerek varlığın maddesel olduğunu, evrendeki işleyişin diyalektik yasalarla belirlenen bir gelişme olduğunu ifade eder. Ona göre evren olmuş bitmiş bir şey olmayıp bir süreç olarak anlaşılmalıdır. Şimdi Marx ile ilgili ne söyleyemeyiz? Hocam bir materyalisttir. Kesinlikle evet. Çünkü varlığın temelinde neyi görüyor? Maddeyi. Hegel'den etkilenmiş midir?
Etkilenmiştir. Çünkü onun diyalektik idealizm üzerine çalışıyor ve diyalektik materyalizmi üretiyor. Devam o halde. Değişmeyi maddenin temel niteliği olarak görüyor mu? Görüyor. Çünkü madde her şeyin temelinde var ve bu madde değişmektedir diyor. O halde sen de varsın. Denizli'ye geldim. Evrende zorunlu mekanik yasalar olduğunu düşünür mü? Hayır, düşünmez ki böyle bir şeyde parçadan bahsedilmemiş. O evrende diyalektik bir süreç olduğunu söyler. Mekanik bir süreçten bahsetmiyor. O halde Denizli doğru cevabımızdır. Edirne'ye de bakıyoruz. Maddenin düşünceyi yarattığı fikrini savunur. Doğrudur. Her şeyin temelinde madde varsa madde düşünceyi de yaratır diyoruz. Cevap Denizli. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Dewey'in görüşüne uygun değildir? Dewey akıl nedir sorusuna çağdaşlarından farklı bir cevap vermiştir. Ona göre akıl ne doğuştan bilgilerle doludur ne de deneyle anlam kazanan bir tabula rasadır. Peki nedir akıl ona göre? Akıl ona göre çözüm üreten, insanların çevreye uyumunu sağlayan, fikir üretme yetisine sahip bir güçtür diyor hocam. Şimdi şıklara bakabiliriz. Adana, pratik sorunlara çözüm getiren bilgiler doğrudur. Pratik bir çözüm bir araç mıdır akıl? Evet hocam, öyledir. Peki bilgi deney verilerinin akılda işlenmesiyle mi oluşur? Bu tartışmanın dışındadır. Diyor ki bilgi ne doğuştan elde edilen bir durumdur ya da sonradan elde edilen bir durumdur. Ondan farklı bir durumdur. Nedir? İşte pratik çözümler sağlayan, çevreye uyumumuzu sağlayan bir yeti olduğunu söylüyor. Dolayısıyla Bursa'ya eleştiri var. Bursa bir kalsın. Ceyhan'a bakıyorum. Akıl çözüm üretme kapasitesine ve potansiyeline sahip midir? Sahiptir hocam. Akıl doğruları kavramayı sağlayan bir araç mıdır? Evet. Akıl bireyi işe yarar sonuçlara götürmeli midir? Evet hocam. O halde cevap net olarak Bursa'dır.